Bitti. Çok güzel bir tadı. Ben bu kadar istiyorum. Birazcık çok yoruldum oturayım. Ne öyle nerede? Birazcık da yemeden yemem lazım. Aklım nerede ki? Aklım nerede ki? Bu kadar tamam. Anne! Anne! Anne!
Ayşegül beni mi çağırıyor arkadaşlar? Efendim kızım. <gasps> AyşegülEla sana böyle ne olmuş anneciğim? Yüzünde sivilceler çıkmış, her yerin çikolata ve ne kadar kilo almışsın sen. <gasps> O göbek nasıl öyle oldu anneciğim? Sen benden gizli abur cubur mu yedin anneciğim? Bu ne kadar kilo aldın? Yüzün niye böyle oldu senin? Bence hemen spora başlamalısın. Zayıflaman gerekiyor. Bu ne kadar bir göbek böyle?
Anne! Ay, anne!
Hadi spor yapmalısın.
Anne bak anne!
Yüzünde neler var anneciğim? Sen ne kadar çok abur cubur yedin. Bu ne hal böyle senin? Hadi anneciğim sporu yapmalısın. Çabuk kızım, hadi zayıflaman gerekiyor. Ne kadar kilo aldın sen böyle? Zıplaman lazım anneciğim.
Birazcık da
Birazcık hareket etmen lazım.
elime sokayım. Anne ben çok yoruldum.
AyşegülEla, sen spor yaparak zayıflamışsın anneciğim. Ama yüzünde hala sivilceler var. Bunun için ne yapacağız biliyor musun? Buralarına salatalık koyacağız ve bol bol su içeceksin. O zaman sivilcelerden kurtulacağız.
Anne.
Hadi sen koltuğa otur, beni bekle. Ben hemen geliyorum, tamam mı? Anneciğim öncelikle bu suyu içer misin? Sivilcelerin gitsin hemen. Bitir anneciğim, bitir bitir bitir.
Aferin benim kızıma, afiyet olsun. Bir daha bu kadar abur cubur yeme, tamam mı? Şimdi yat bakalım. Salatalık koyalım sivilcelerine de geçsin onlar. Salatalıkları koyma zamanı geldi. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Anneciğim birazcık böyle kalman lazım. Bu salatalıklar sivilceleri yok edecek. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Nasıl?
AyşegülEla şu anda çok komik görünüyor ama böyle beklemesi lazım. Acaba Ayşegül Ela'nın yüzündeki sivilceler geçmiş mi? Bir bakayım ben. Anneciğim bakalım geçmişler mi? Buradaki kaybolmuş. Buradaki de kaybolmuş Ayşegül Ela.
Burada da değil.
Aa, oradaki de kaybolmuş anneciğim, yüzün düzelmiş. Anneciğim eski haline gelmişsin. Çok güzel olmuşsun. Bir daha sakın o kadar abur cubur yeme, tamam mı? Yoksa zayıflayamazsın.
Nerede?
Yüzünde bir sürü sivilce çıkar. Anlaştık mı?
Orada neredeyim ben?
Anlaştık mı anneciğim?
Anlattık sana.